Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme. Sayıları onluğa ve yüzlüğe yuvarlayarak çıkarma işleminin sonucunu tahmin ederiz. Çıkarma işleminin sonucunu tahmin ederken eksilen ve çıkanı en yakın onluğa yuvarlıyoruz. dört yüz altmış dokuzu en yakın onluğa yuvarladık. dört yüz yetmiş. üç yüz kırk altıyı üç yüz elliye yuvarladık. Çıkarma işlemini yapalım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. yediden beş çıktı, iki kaldı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. En yakın onluğa yuvarlayarak bulduğumuz sonuç yüz yirmi. Gerçek sonucu bulalım. dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. altıdan dört çıktı, iki kaldı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. Gerçek sonuçla en yakın onluğa yuvarlayarak bulduğumuz sonuç arasında üç sayı fark var. yedi yüz seksen altıdan iki yüz kırk beşi çıkaralım. altıdan beş çıktı, bir kaldı. sekizden dört çıktı, dört kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. beş yüz kırk bir. Verilen sayıları en yakın onluğa yuvarladık. yedi yüz seksen altıyı yedi yüz doksana yuvarladık. iki yüz kırk beş, iki yüz elli. Çıkartma işlemi sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. altı yüz elli üç sayısını en yakın onluğa yuvarladık. Birler basamağındaki üç beşten küçük olduğu için altı yüz elli üçü altı yüz elli olarak yazdık. iki yüz kırk yedi en yakın onluğa yuvarladığımızda iki yüz elli. Çıkartalım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. dört yüz. İşlemin gerçek sonucunu bulalım. Birler basamağında üç rakamı var. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on üç oldu. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. Onlar basamağında dört onluk kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. Gerçek sonuç dört yüz altı. En yakın onluğa yuvarladığımızda bulduğumuz sonuç dört yüz. altı yüz yetmiş biri en yakın onluğa yuvarladık. altı yüz yetmiş.
üç yüz elli dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda üç yüz altmış. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. yediden altı çıktı, bir kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Tahmini sonuç üç yüz on. Gerçek sonucu bulalım. birden dokuz çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on bir. Onlar basamağı altı kaldı. on birden dokuz çıktı, iki kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Gerçek sonuçla tahmini sonuç arasında iki sayı fark var. sekiz yüz otuz ikiyi en yakın onluğa yuvarladık. sekiz yüz otuz. üç yüz yirmi beşi en yakın onluğa yuvarladığımızda üç yüz otuz. Çıkartma işlemi yaptık. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. sekizden üç çıktı, beş kaldı. beş yüz. Gerçek sonucu bulalım. ikiden beş çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on iki oldu. Onlar basamağında iki kaldı. on ikiden beş çıktı. yedi kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. sekizden üç çıktı. beş kaldı. beş yüz yedi. Gerçek sonuç beş yüz yedi. Tahmini sonuç beş yüz. beş yüz on beşi en yakın onluğa yuvarladığımızda beş yüz yirmi. iki yüz dördü en yakın onluğa yuvarladık. iki yüz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden sıfır çıktı, iki kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. üç yüz yirmi. Gerçek sonucu bulalım. beşten dört çıktı, bir kaldı. birden sıfır çıktı, bir kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. üç yüz on bir. Gerçek sonuç üç yüz on bir, tahmini sonuç üç yüz yirmi. Verilen işlemleri bu sefer en yakın yüzdeye yuvarlayarak yapıyoruz. altı yüz altmış üçü en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. yedi yüze yuvarlanır. üç yüz elli yedi, onlar basamağında beş rakamı var. Bir sonraki yüzlüğe yuvarladık. dört yüz. Bu sefer verilenleri en yakın yüzlüğe yuvarlayarak çıkartma işlemini yapıyoruz. Sayımız altı yüz altmış üç ve üç yüz elli yedi. altı yüz altmış üç sayısının onlar basamağında altı rakamı olduğu için sayı bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır ve yedi yüz olur. üç yüz elli yedi sayısının onlar basamağında beş rakamı var. beş ve beşten büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani dört yüze yuvarladık. Çıkartma işlemini yapalım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, yine sıfır kaldı. yediden dört çıktı, üç kaldı. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak çıkartma işlemini yaptık. Gerçek sonucu bulalım. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık.
Birler basamağı on üç oldu. Onlar basamağında beş kaldı. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. üç yüz altı. dört yüz elli altı sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Onlar basamağında beş rakamı olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarladık. beş yüz, üç yüz on beş, üç yüz. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı, iki yüz. Gerçek sonucu bulalım. altıdan beş çıktı, bir kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. dokuz yüz üçten iki yüz on yediyi çıkarıyoruz. Birler basamağında üç rakamı var. Onlar basamağında sıfır. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağında da sıfır olduğu için yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on oldu. Burası sekiz kaldı. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on. Onlar basamağı dokuz kaldı. Üzerini çizelim. Çıkartma işlemini yapıyoruz. ondan yedi çıktı, üç kaldı. dokuzdan bir çıktı, sekiz kaldı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. Sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. dokuz yüz üçü en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda dokuz yüz, iki yüz on yediyi en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda iki yüz, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. yedi yüz. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. dokuz yüz. beş yüz seksen yedi sayısının onlar basamağında sekiz rakamı var. beş ve beşten büyük olan sayılar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. altı yüz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. Gerçek sonucu bulalım. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on üç oldu. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. Onlar basamağında dört kaldı. dörtten sekiz çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on dört oldu. Yüzler basamağında yedi kaldı. on dörtten sekiz çıktı, altı kaldı. yediden beş çıktı, iki kaldı. iki yüz altmış altı. Çıkarma işlemini yapalım. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on üç oldu.
Onlar basamağında üç kaldı. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. üçten dört çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on üç oldu. Yüzler basamağı dört kaldı. on üçten dört çıktı. dokuz kaldı. dörtten iki çıktı. iki kaldı. Bu işlemi en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapalım. beş yüz kırk üçü en yakın yüzlüğe yuvarladık. beş yüz. iki yüz kırk yediyi en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yine onlar basamağında dört rakam olduğu için bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. iki yüz. Çıkartma işlemi sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. üç yüz. dört yüz yirmi üçü en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. dört yüz. iki yüz doksan yedinin onlar basamağında dokuz rakamı var. dokuz beşten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. üç yüz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. Gerçek sonucu bulalım. üçten yedi çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on üç oldu. Onlar basamağında bir kaldı. on üçten yedi çıktı, altı kaldı. birden dokuz çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on bir oldu. Yüzler basamağında üç kaldı. on birden dokuz çıktı, iki kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. yüz yirmi altı. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.